Tasavvuf ve Sufi, yazan Ömer Faruk Erdem, Mesnevi'nin dokuzuncu beytinde şu neyin sesi ateştir, hava değildir. Her kimde bu ateş yoksa o kimse yok olsun buyurulmaktadır. Bu beytten anlaşılıyor ki Mevlevi dervişleri mutlak varlık iddialarından sıyrılarak yokluğa talip olmalıdır. Mesnevi şarihleri, Mesnevi Manevi'nin ilk on sekiz beytinde Hazreti Pir'in insanı kamili ve onun hallerini anlattığı hususunda hemfikirdirler. Bu sebepten Mevlevi dervişleri arasında ilk on sekiz beytin çok mühim sırlar ihtiva ettiği görüşü hakimdir. Aynı zamanda Sufi'nin seyri sulukunu asan edecek bilgiyi de ihtiva ettiği görülmektedir. Bu kanıya göre ilk on sekiz beyt Mesnevi Manevi'nin hülasası, özü, özeti gibidir. Yukarıda verilen beytin şerhleri birçok manayı barındırmaktadır. Mevlevi dervişlerini ilgilendiren bir manası ise kim mürşidi kamili dinler, kendinde varlık iddiasından sıyrılıp beden kaydından düşerse, kamillerin hallerine boyanır, kendi varlığından yok olurdur. Tahirül Mevlevi bu beyti şöyle şerh etmiştir. Kemal sahiplerinin maksadı varlık göstermek değil, Allah'ın varlığı karşısında kendi mevhum vücudunu mahvetmek ve yok olmaktır. Mürşid-i Kamil'in sözü kendi heva ve hevesinden değil, kalbindeki varlığı ve maşukundan başka ne varsa yakıp yok eden aşk ateşindendir. Aşk bir şuledir ki parlayınca maşukundan madasını yakar, mahveder. Sufiler bu manayı sadırdan okur ve kendinden öncekilerinin ayak izlerini takip ederler. Hazreti Pir, Sufilerin ezberlenecek dersleri, kitapları yoktur. Ama gönüllerini adamakıllı cilalamışlar, istekten, hırstan, hasislikten ve kinlerden arınmışlardır buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında yaşayan sahabenin fukarası, fakirleri bizzat rahmet peygamberinin himayesinde hayatlarını idame ettirmekteydiler. Sözlükte gölgelik anlamına gelen Suffe, Mescid-i Nebevi'nin giriş kısmında Medine'de evleri ve kalabilecek yakınları olmayan sahabilerin barınması için yapılan mekanın adı olmuştur. Burada kalan ve çoğunluğu muhacirlerden oluşan topluluğa Ashab-ı Suffe veya Ehl-ü Suffe denilmiştir. Tekkelerin imarına ilham kaynağı olacak bu ilk zaviyenin sakinleri, fakir oldukları için çoğunlukla yünlü kumaşlardan izar ve rida kullanmaktaydılar. Arapça yünlü giyinen anlamına gelen Sufi kelimesi hakkında yolumuzun büyükleri, nefs alışkanlıklarından kurtulmuş, hakikatlerin hakikatine ulaşmak için gayret gösteren salik anlamına gelir buyurmaktadır.
Mevlana Hazretlerinin tekkelerde her yemekten sonra okunan Ma Sufiyanu Rahim, Ma Tablahar Şahim, biz bu yolun sufileriyiz, biz şahın sofrasından yiyenlerdeniz. Beyti de bu manaya işaret etmektedir. Tasavvuf ise kaynaklarda Arapça yün giymek anlamında bir kelimedir. Kul ile Allah arasında ihsan olayının gerçekleşmesi veya kulun ihsan vasfını kazanmasının yollarını gösteren bir ilim olarak tarif edilmektedir. Tasavvufun ilim olarak açıklanmasının temel sebebi, takipçisinin bulunduğu mecrayı tanıması ve ulaştığı manevi sahaların mahiyetini kavraması için eser telif edilmesidir. Zira Sufi'nin ihsan vasfına ermesi için önce İslam ve iman menbaından kırbasını doldurması gerekmektedir. İman ve İslam esasları hayata tatbik etmek için öğrenilerek tahsili yapılmaktadır. Bu tahsil bilginin öğrenildiği anda sahada uygulanması şeklindedir. Tasavvuf bir tevazu sembolü olan yün elbise giymeleri sebebiyle abid ve zahitlerin sufi diye anılmaya başlandığı ve onların bu hayat tarzını ifade için suf kelimesinden tasavvefe, yün giydi fiilinin türetildiği tasavvuf tabirinin bu fiilin mastarı olarak kullanıldığı ileri sürülmüş. Bu görüş hem anlam hem de dil bilgisi açısından uygun bulunduğu için genel kabul görmüştür. Tasavvuf yolunu benimseyenlere sufi, ehli tasavvuf veya mutasavvuf adı verilmiştir. Ankaravi Hazretleri bu hususa işaret ile Minhacül Fukara'da Mevlana Mevlel Vasılin Hazretlerinin tarikatı, erkanı ve ayini tasavvuftur. Kendisi bir sufidir demiştir. Tasavvuf, muteber bir meşreple şer-i şerife bağlanan yola, sufi ise o yola intisap eden kişiye denilmektedir. Tasavvuf isminin isim babası olan Marufi Kerhi Hazretleri, tasavvuf, hakikatleri almak ve halkın elinde bulunana ümit bağlamamaktır diyerek ilk defa tasavvufu terim olarak kullanmış ve açıklamıştır. Tasavvuf, insanın ahlakı reziliyeden ahlakı hamidiyeye suluk etmesidir. Ahlak, kalbin fiilidir. Netekim Kalem Suresi dördüncü ayetinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben, muhakkak ki sen gerçekten çok yüce bir ahlak üzeresin buyurulmaktadır.
O halde tasavvuf, Sûfî'nin güzel ahlakı öğrenerek hayatına tatbik etmesine çalışmaktır. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuran Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hüsnül huluk yani güzel ahlakın tamamlayıcısı olduğunu ilan etmektedir. Fiillerimizi ve ibadetlerimizi nasıl yapmamız gerektiğini bize açıklayan Cenab-ı Kibriya, sadece kavli ve fiili meselelerde değil, hal ve ahlaki olarak da bize menba-ı rahmet olduğunu bu hadisi şerif ile izah etmektedir. Güzel ahlakın fevkine Rabbani bir terbiye sistemi ile ulaşılabilir. Güzel ahlakın ölçüsü ve bu terbiyenin varlığını yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz. Beni Rabbim terbiye etti ve en güzel şekilde terbiye etti. İşte tasavvuf, Hazreti Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin terbiyesiyle terbiye olup, kalp sahasında Allah'tan başka bir şeyin kalmaması, masivayı terk etmektir. Kişi sevdiğine benzer sırrına vakıf olabilmek için gayret etmektir. Allah, Resulüne böylece mürebbi olarak terbiye buyurmuştur. Kutsi bir hadiste Allah Teala buyurdu ki, kim benim velime düşmanlık ederse ona harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeyden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşmamıştır. Kulum nafilelerle kendisini sevinceye kadar bana yaklaşmaya devam eder. Ben onu sevince işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Eğer benden istese muhakkak ona veririm, bana sığınsa onu korurum buyurulmaktadır. Sultan Veled Efendi İptidanamesinde veliler hakkın sırlarıdır. Kendi sırlarıyla aşk oyununa girişen, kendisiyle aşk oyununa girmiş olur, başkasıyla değil. Hak, Hazreti Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, sen olmasaydın gökleri yeri yaratmazdım buyurur. Hani ben gizli bir defineydim, bilinmeyi diledim de o yüzden halkı yarattım buyurur ya. Anlayışlı, akıllı kişi bilir ki bu iki sözün de anlamı birdir buyurur. Sultan Veled Hazretleri yine İptidanamesinde velayet makamını, irşat, medar ve kutupluk olarak üç hal üzere tahsis etmiştir. Bunların dışında genel tarifi ile de velayet üç hal üzeredir. Sultan Veled Efendi, erenlerin üç hali vardır. Biri, kendi elinde olmayan haldir. Bu hal, kimi vakit o dilemeden ona gelir. Gene onun dileği olmaksızın gider. Bu durak zayıf bir duraktır.
Öbürü kendilerinde olan haldir, dilerse o hale bürünür. Oyun nasıl oynayana uyarsa o halde ona uyar. Bu ortalama bir duraktır. Öbürü ise şahsın o halin tıpkı kendisi olmasıdır ki bu tamamlanış durağıdır. Bu çeşit kişi kutup olur demiştir. Velilerin Allah'a ulaşmak için ilerledikleri yollara tarikat denilmiştir. Tarikat içerisinde içtihat yapabilecek ilme, kudrete ve gönle sahip olan kişiler pir olarak isimlendirilmiştir. Pir yolun ihtiyarıdır. Çünkü hem seçerler, hem yolun adabını iclas ederler, hem de belki yaşça yaşlı olmasa da ruh ve kalp olarak Allah ve Resulüne yakın kimselerdir. Pirler, İslam'ın hakikatini ve muhtevasını talibine, talibinin kabı nispetince tasarruf ile intikal ettiren ulu zatlardır. Tarikat, kol veya şube sahibi olan her pir, muhakkak yola bir şeyler ilave ederek yolun tekamülünü gerçekleştirmiştir. Talibin hak yolunda ilerleyebilmesi bir takım manevi ve zahiri fiillere bağlanmıştır. Manevi olan haller ve fiiller hususi olduğu için her kişiye göre değişiklik arz eder. Tarikatlar, Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin döneminde meşrep ve kültürlerin İslam'ı doğru anlaması için kollara ayrılmıştır. Yapılan bu içtihatlar, şeriat-ı Muhammedi'nin çerçevesi içerisinde talibin hak yolunda sadakatle yürümesini sağlamak için devirlerin hastalıklarına göre şifa verecek terkipler ile şekillenmiştir. Hazreti Pir-i Münir ve Destgir Efendimiz bu hususta Sufi'nin defteri yaz boz tahtası değildir. Ancak kar gibi beyaz ve temiz bir kalptir. Alimin azığı kitaptır. Sufi'nin azığı ise ayak izleri buyururlar. Bu ayak izleri işte böyle mertçe, Muhammed'i yolda yürüyen evliyanın ayak izleridir. Tasavvufta Kur'an ve sünnetten başka bir şey yoktur. Eğer Kur'an ve sünnet-i nebeviye aykırı bir uygulama görülür ise o ya tasavvufta yoktur ya da o uygulama ile ilgili düzgün bir araştırma yapılmamıştır. Ankaravi Hazretleri yoldaki ciddiyetsizliğe müsaade etmeyerek kendilerince meşrebi, şeriattan ayırmaya kalkan ahmaklara, sırf gösteriş için Sufi Mevlevi kisvesine girip manevi sahada nakıs kalmak, kendisini tarikata nispet ederek kibirlenmek, Mevlevilikte hoş görülmemiştir buyurmaktadır. Öyle ki Erkan-ı Mevlevi'de bu gibilerinin dergahtan tard edildikleri, yani kovuldukları vakidir. Hazreti Pir, azizim, Sufi'yi o suretten, yani ancak derviş kıyafetine girmekten ibaret sanma. Çocuklar gibi ne vakte kadar cevize, kuru üzüme bağlanacaksın buyurur.
Yine Hazreti Pir Efendimiz, oğul, bizim cismimiz ceviz ve kuru üzüm gibidir. Eğer sen mert isen bu iki şeyden, yani gösteriş ve kıyafetten vazgeç. Ne kadar çok riyakar, ahmak, anlayışsız kimse vardır ki, merdan-ı ilahide suftan başka bir şey görmemiştir. Yani dervişliği tac ile hırkadan ibaret sanmıştır. Ne kadar yüzsüz ve hayasızlar vardır ki, azıcık sanatkarlıkla, yani selatini tarikata cüzi hizmette bulunmakla, onlardan laftan başka bir şey öğrenmemişlerdir buyurarak sufileri uyarır. Mevlana Hazretleri, Sufi yolun bidayetindedir, nihayetinde o safi olur buyurmuşlardır. Demek ki tasavvuf, yolun başında olan sufinin, kendinden önce maksada vasıl olan büyüklerinin ayak izlerini izleyerek, kendi nefsinin heva ve heveslerinden sıyrılıp, ahlakı reziliyeden ahlakı hamidiyeye sülûk etmesidir. Tasavvuf, Sufi'nin yaratılış fıtratındaki o safiyete ve insanlığa ulaşarak, Allah'a vasıl olmak için manevi bir seyir ve yükseliş ile maddi ve manevi sahada gayret etmesidir. Bu dünya bedenimizin yeri yurdudur. Canların yeri yurdu ise neva cennetidir. Biz ilerideyiz. Bu dünya nerede? Çünkü biz mekansızlık alemini yurt edinmişizdir. Biz bu yerde konuğuz. Bu yanda kalacağımızı sanma, sonunda oraya gideceğiz. Gene gönlümüze sahip olan sevgiliye kavuşacağız. Vesselam.